Merhaba arkadaşlar. K P S S, T Y T, A Y T coğrafya içerikleri kısmında yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimiz için görüş ve önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ona göre yani bunda özellikle e, talebe göre bir gidişat olacaktır. Onu hatırlatmış olayım. Serimizin adı Fark Yaratanlar ve birinci olarak şundan başlayalım ki içerik hakkında da zaten az çok bilgi sahibi olacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi sorumuz üzerinden başlıyoruz ve buna bağlı olarak birkaç önemli noktaya değiniyoruz. Aşağıda ülkemizle ilgili verilen özelliklerden hangisi mutlak konumla açıklanamaz? Mutlak konumu biz enlem boylam ya da meridyen paralel şeklinde yorumlayabiliriz. Gölge boylarının yatay düzlemde asla sıfır olmaması Türkiye'nin dönenceler dışında olmasıyla alakalıdır. Bu da enlem faktörüne bağlı olduğu için mutlak konumla açıklanabilir. Yıl içinde dört mevsim özelliklerinin belirgin olarak görülmesi Türkiye'nin orta kuşakta yer almasına bağlı yine enlemle alakalı bir faktördür. Çizgisel hızın güneyden kuzeye doğru azalması yine enlem mutlak konumla alakalıdır. Aynı anda dört mevsim özelliklerinin yaşanması ise özel konumla alakalıdır. Özel konum şartları deyince de zaten e, yükselti, dağların uzanışı, engebe, denizellik, karasallık gibi faktörleri alıyoruz. Kuzeyden esen karayel, yıldız gibi yerel rüzgarların sıcaklığı düşürmesi Türkiye'nin kuzey yarımkürede olmasıyla alakalı. Yine enlem yani mutlak konumla açıklanabilir. O yüzden burada doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim. Peki fark yaratan kısmımız neresi arkadaşlar? Ona bakıyoruz. Şimdi aynı anda dört mevsim özelliklerinin yaşanması, aynı gün içinde dört mevsim özelliklerinin yaşanması, gün içinde dört mevsim özelliklerinin yaşanması. Hepsi arkadaşlar özel konumla alakalı. Çünkü yer şekilleri kısa mesafede değiştiği için Türkiye'de aynı gün içerisinde hem yaz hem kış koşulları gibi farklı mevsim özellikleri yaşanmaktadır. Denizellik, karasallık da yine bunu etkileyen faktörler arasında sayılabilir. Ve biz bu faktörleri özel konumla açıklıyorduk. Peki özel konum dediğimizde diğer adıyla göreceli konumu da dikkate alabilirsiniz. Yani göreceli konumla özel konumun aynı şey olduğunu da kavram olarak bilmiş olalım. Diğer noktada ise yıl içerisinde dört mevsim özelliklerinin yaşanması, dört mevsim özelliklerinin belirgin yaşanması gibi kelimeler geçiyorsa, orada böyle bir cümle kuruluyorsa bu neyle alakalı? Enlem ki orta kuşakla alakalı. Bu da matematik konumu ifade ediyor. Yine dört mevsim özelliklerinin belirgin yaşanmasını yıl içerisinde giysi değiştirme ihtiyacının fazla olması şeklinde de ifade edebilirler. Bu da aynı anlamı ifade etmekte diyebiliriz. Yine kavram olarak baktığımızda matematik konumun mutlak konumla alakalı ya da birebir eşleştiğini söylemek mümkündür. Yani matematik konum eşittir mutlak konum olarak da bilinebilir. Kavram köşemizde de bundan bahsetmiş olalım. Peki diğer noktada ise Efsaneyi hatırlayalım ki orta kuşakta bulunduğumuz için A, B, C, D şeklinde bir kural e, belirtiyoruz. Tabii farklı şekillerde ifade edenler var. Biz bunu A, B, C, D şeklinde alalım. Türkiye orta kuşakta bulunduğu için A. Akdeniz ikliminin etkileri görülür. B. Batı rüzgarlarından etkilenir. C. Cephesel yağışlar görülür. D. Dört mevsimin belirgin olarak yaşandığını söylüyoruz. Bu da Türkiye'nin orta kuşakta olduğunu kanıtlayan özelliklerdir. Bunun yanında bu cümlelere, bakın bu cümlelere, yani bu özellikler ya da bunun dışına çıkmadan bu cümlelere bakarak biz Türkiye'nin hangi yarımkürede olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü bu özellikler aynı zamanda güney yarımküredeki orta kuşakta da var. Yani Akdeniz iklimi görülür dersem Türkiye'nin hangi yarımkürede olduğunu söyleyemezsiniz. Batı rüzgarlarından etkilenir dediğimde Türkiye'nin hangi yarımkürede olduğunu söyleyemezsiniz. Ama orta kuşakta bulunduğunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ki dediğim gibi görüş ve önerilerinizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Buna bağlı olarak bu videoları devam ettirelim. İyi çalışmalar diliyorum.